Merhaba, bahçemize bugün gülleci bulamacı atacağız. Ben on gün önce atmıştım. Şimdi Oğuz abinin bahçesine atacağız. Gülleci bulamacı bilinen bir doğal pestisit, yani aslında bir böcek ilacı. Ancak bilinen en doğal ilaçlardan birisi. İçinde kükürt ve kireç var. Isıl işlem sonucu oluşan ürüne de gülleci bulamacı deniyor. Kehribar renginde, kırmızı sarı arası yani. Kokusu çok ağır. Çürük yumurta kokusunda. Böyle bir ürün. Kapak rengini şöyle göstereyim ki hazır alanlar aldıkları ürünü bilsinler. Şöyle oldukça koyu renkte bir ürün. Tabii güvenlik önlemleri her ilaçta olduğu gibi alınması gerekir. Eldiven, maske, gözlük. Şimdi bundan kışa girerken kullanmamın bir sebebi de bölgede fareler de var. Umut ediyoruz ki fareleri de uzak tutsun kokusuyla. Tabii kokusu çok kalıcı olmayacaktır ama yine de ağacın içine işleyecektir. Toprağa da verilebiliyor yine toprak düzenleyici olarak. Ağaçları aynı zamanda boyayacağız. Ben daha önce gülleci bulamacı verdiğim için şimdi boyayacağım. Yüzde bir buçukluk gülleci bulamacı hazırlıyoruz. Yüzde bir buçuk gülleci bulamacı hazırlarken ben bunu tam ağzına kadar değil de şöyle bir parmak dolduruyorum. İki buçuk litre su yapıyor. Normalde bunlar iki litre su alırlar. Şuraya kadar doldurunca iki buçuk litre yapıyor. İki buçuk litre suya ölçü kabımla birlikte kırk milim gülleci bulamacı koyuyorum. Şöyle rengi görünsün diye tekrar dökeyim. kırk milim aslında çok az gibi görünebilir. Mesela şu daha fazla bile oldu kesin. Yani elli milim oldu bu. İşte bu kadar. kırk milimi iki buçuk litre suya katıyorum. Bu yüzde bir nokta altılık, yüzde bir buçukluk bir oran yapıyor. Bunu ağaçların gövdesine atıyoruz. Ağaçlarımızı şimdi göreceğiz zaten. yüzde seksen, yüzde doksan artık yapraklarını döktüler. Bazı ağaçlar yüzde elli altmışta kaldı nedense şimdilik. Onlara gövdelerine, dallarına atacağız. Evet, şeftali ağacımız yapraklarını döktü. Şimdi buna gülleci bulamacı atalım. Şöyle rengi görünsün diye bir göstereceğim. Azıcık koyduk ama sarı renge boyadı. Mesela tahta üzerinde de görelim. Çok kötü bir kokusu var.
Üzerinde kalan yaprakları da sıkıyorum. Evet. Yarık yerlerine de sıkalım. Gülleci bulamacımız bu kadar basit. Bütün ağaçlarımıza böyle atacağız. Daha sonra üç dört gün sonra da boyayacağız ağaçlarımızı. Yine birinci amacımız hem soğuktan korusun hem de kemirgenlerden korusun. Çünkü burada fare çok fazla var. Kışın gelip buralarını kemiriyorlar. Şu diplerini. Hem gülleci bulamacı hem de boyanın faydası olur umarım. Bazı bölgelerde böyle toprak yığıyorlar ama çok mantıklı değil yani. Topraktan da tırmanıp gelip yine kemirir. Bence bir çözüm olmaz o. Evet, biz önlemlerimizi böyle alıyoruz. İlkbaharda da bordo bulamacı atacağız. Uygulamamız standart böyle gidecek. Kışa girerken gülleci bulamacı, ilkbaharda bordo bulamacı. Burada rakım zaten bin beş yüz. Çok öyle hastalık olan bir bölge değil. Oğuz abi kendi bahçesine gülleci bulamacı atmaya devam ederken ben de bunları boyamaya geldim. on gün önce bunlara gülleci bulamacı atmıştım. Şimdi de boyayacağım. Boyam biraz donmuş ama artık idare ettiği kadar. Şu anda hiç sulandırmadan süreceğim. Daha önceki videoları izlemeyenler için plastik tavan boyası kullanıyorum. Beyaz plastik tavan boyası. Alt tarafta zaten daha önceki kullanımdan kalan izler var. Şimdi tepeye kadar boyayacağım. Cevize özel olarak sadece alttan yukarı boyuyorum. Diğerlerinde böyle davranmıyorum. Çünkü cevizin gözleri hem çok kabarık hem de her yerden göz alabiliriz. Üst taraftan kuruma yapabilir. Ama yine de öyle çok korkacak bir şey yok. Alttan yukarı doğru boyuyorum. Boya kötü gibi geldi ama ağacın üzerinde kıvamı güzel görünüyor. Amacımız neydi? Tekrar edeyim. En az bir iki derece daha soğuktan koruyacak. Ve belki kemirgenleri de uzak tutacak. Amacımız o. Yılda iki üç kere boyuyorum ben ağaçları. Bu üçüncü boyaması. Bir dikimde budamıştık zaten. Onun görüntülerini koyarım belki kenara. Daha sonra bir yağmurlardan sonra ağaçları iyice açtı. Ağustos gibi boyamıştım yine. Temmuz sonu Ağustos başı gibi. Bir de şimdi kışa girerken boyuyorum.
Bir tane de elma ağacını boyayayım. Çünkü cevizler bütün yapraklarını dökmüş ve dümdüz bir şekildeler. Böyle dallı bir ağacı nasıl boyuyorum? Kafası karışanlar için göstereyim. Sadece alt tarafını boyayacağım. Dip taraftan gelecek kemirgen zararını engellesin. Elmaların soğukla ilgili çok bir sıkıntısı olacağını zannetmiyoruz zaten. Hala yaprağını tam dökmedi zaten. Hatta hiç dökmedi. Sarardı. Bekliyor bakalım. Mesela orada armut döktü. Şu da armut dökmüş. Bademlerin bir kısmı dökmüş. Ama elmaların üçü de hala yaprağını tutuyor. Evet. Kayısılar da döktü. Evet. Bunu da boyayalım. Buradan hiçbir filiz almayacağımız için rahatça kafamıza göre sürebiliriz. Özellikle diplerine sürüyorum ki bakalım fareler gelirse ne olacak görelim. Geçen seneki dikim budamamız buradan. İlk budamamızı buradan yapmışız. Burada su tut var. Bu seneki sürgünü de burası. Görünmedi. Geri alalım şöyle. Yaklaşık doksan santimden vurmuştuk. Bir o kadar daha. Hatta bir metre daha sürgün atmış. İlkbaharda artık budarken ölçeriz, tekrar görürüz. Evet, kışlık bakım benim için bu kadar. Yani gülleci bulamacı ve boyama. Herhangi bir gübreleme işlemi yapmıyorum bu sene. Toprağı hiç havalandırmak istemiyorum bu sene. İlkbahardan itibaren solucan gübresi vesaire hümik asit vermeye devam edeceğim. Kışa girerken etrafına bir halka yapıp kimyasal gübre veya solucan gübresi verilebilir. Ama ben bu sene biraz da vakit geç oldu artık. Vermek istemiyorum. İlkbaharda zaten Mart'ta bir şey de kalmadı Mart'a. Bu sene mevsimler bir garip gidiyor. Ağaçların durumu hala böyle. Artık Mart'ta vermeye başlayacağım. Şimdi ağaçların durumu bu. Şuradan bir tane de kayısı boyayalım. Bir yaşındaki fidanımızın gelişimi de bu. Evet.
Son boyamaları da sağ olsun Oğuz abi yardım ediyor. Aslında bugün biraz sedir dikmeye geldik ama çit şeklinde dikim yapıyorum şuraya. Vakit kalmadı. Gerisini sonra dikeceğiz. Şöyle bir metreye sedir diktim. Çit usulü dikmeye çalıştık. Bakalım baharda nasıl bir görüntü olacak. Bu telin bütün kenarını bir metre aralıklarla çam dikiyorum. Telden uzaklığı da elli santim. Şimdi bir otuz beş kırk metresini diktik. Bir o kadar daha var. Ağaçlarımla zaten mesafesi var. Bir mesele yok gibi görünüyor. Evet. Kışlık gülleci bulamacı ve boyama işlemlerimiz bu kadar. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.